Selamlar Queenlerim. Bugün sizler Lisa'mın Duru bağlı mı diye bakacağız. Eğer videomuza geçmeden önce beğeni butonu ve abone olursanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Lisa uzun zamandır da fotoğrafını gördüğü bir hamile çıktığını söylendi. Ben de görmüştüm arkadaşlar. Siz de gördünüz mü diye yoruma yazın. Videomuza geçmeden önce abone olun. Hadi şimdi geçiyoruz. Gerçekten Lisa hamile olmuş. Bize fotoğrafımızı göstermiş. Sizde var mı diye yoruma yazın ama gerçek olduğunu bilmiyorum. O yüzden de sizce hamile mi diye yoruma yazın. Ee, gerçekse de eğer haber verin. Görüşürüz ve bay bay.